Merhaba arkadaşlar. Biraz da fon diyerekten birikim yapmaya başladığımız T M G yabancı hisse senedi fonu iş portföyün yabancı hisse senedi fonundan tekrar bahsedelim. Biraz da eklemelerimizden bahsedelim. Biraz da grafiklerden bahsedelim. Biraz da Excel'imizi burada paylaşalım. Arkadaşlar toplamda kırk yedi bin altı yüz kırk üç bin kişi şu anda T M G İş Portföy yabancı hisse senedi fonunu biriktirmeye devam ediyor. Toplamda dört milyar sekiz yüz on beş milyon T L'ye ulaşmış portföy büyüklüğü. Şimdi yerli hisse senetlerine baktığımızda, yerli fonlara baktığımızda şu grafiği göremiyoruz. Ama yabancılarda öyle değil. Yabancılarda özellikle şu F E D'den gelen faiz indiriminden sonra, ki onların kokusu alınmıştı zaten, yükseliş hızla devam ediyor. Hep yerli de olmayalım. Tabii ki yerli fonlar da biriktirelim. Tabii ki yerli hisse senetleri de biriktirelim ama yabancı da, yabancı fonlar da biriktirmeye devam edelim. Hisse senedi alabiliyorsanız alabilirsiniz. Ama fon yönetim açısından bence daha iyi, daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Yabancı sonuçta. Şirketleri de, fonları da, bilançoları da, finansalları da bizden daha iyi takip eden ekonomistler, analistler iş portföyünün içinde bulunuyor. Diğer bankaların yabancı hisse senedi fonunu da biriktirebilirsiniz. Bir bunda farklı bir durum olmaz. Yeter ki bir yandan da yabancı hisse senetlerine yatırım yapalım dedik ve T M G İş Portföy yabancı hisse senedi fonunu biriktirmeye devam ediyoruz. Daha önce burada Jet fon vardı. Yine Koç grubu fonu vardı. Keskin bir dönüş yaptık. Kim yapmadı ki? T M G fonuna dönmek istedik. Zaten yerli fonlarımızı B E S portföyümüzde, B E S fonumuzda biriktirmeye devam ediyoruz. Onun da videosunu paylaşacağım sizlerle. Onda da G Garanti Bankası'nın hisse senedi fonu ve Ali. Ali'di değil mi? Bakayım şurada yanlış olmasın. Koç grubu emeklilik fonunu hatta açmışken bir bakalım. Vay anam vay vay vay, düşüşe bakar mısınız ya? Bunu da Anadolu Hayat Emeklilik'te, İş Bankası'nda emeklilik fonumuzda biriktiriyoruz. B E S fonumuzda. Ne yazık ki Koç grubunda işler öyle hiç iç açıcı değil arkadaşlar. Sadece bunda değil, diğer fonlarda da aynı şeyler görünüyor şu an. Neyse, biz T M G'ye devam edelim bakalım. Şimdi dokuzuncu ayın birinde başlamıştık biz bu fonu biriktirmeye. Toplamda bu hafta ve önceki hafta bir hayli hani günde yüz T L'lik, yüz elli T L'lik, iki yüz T L'lik her gün almaya çalıştım arkadaşlar. on gündür, on beş gündür almaya devam ediyorum. Her gün yüz T L'lik, elli T L'lik, elli T L'lik bile aldım. Yani diyeceksiniz ki ya aman Güney neylerle uğraşıyorsun? elli T L'lik, yüz T L'lik fon mu olur? Olur arkadaşlar, olur. Bakın bal gibi de oluyor işte. üç bin üç yüz lira birikmiş.
dört bin yüz yetmiş iki lot olmuş. Bakın en son bıraktığımda bin beş yüz seksen yedi lotmuş arkadaşlar. bin T L'lik biriktirmişiz. dört bin yüz yetmiş iki lotumuz birikmiş bulunmakta. Alış maliyetimiz bakın tam şurada yazıyor. sıfır nokta yetmiş dört kuruş. Diğer küsuratları yazmaya pek gerek yok. sıfır nokta yetmiş dört kuruş olmuş. Alış giderimiz üç bin seksen yedi T L olmuş arkadaşlar. Güncel fiyat, o da bakın tam şurada yazıyor. sıfır nokta yetmiş dokuz kuruş olmuş. sıfır nokta yetmiş dokuz. Alın size bugünkü değer üç bin iki yüz doksan beş T L. Burada üç bin üç yüz on dört T L yazıyor. Şu küsuratlar sanırım onları belirliyor işte. Kazancımız iki yüz sekiz T L arkadaşlar. Burada iki yüz yirmi üç T L görünüyor. yüzde yedi kârdayız şu an bu fonda. Şimdi fon dediğimiz zaman çok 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 uzun vade düşünmeniz lazım. Öyle bugün aldım, üç ay sonra satayım, işte yüzde kırk kar edeyim, şöyle yapayım. Hayır efendim, ben fonda şunu görüyorum. Sen sürekli olarak her gün olur, üç güne bir olur, haftada bir olur, on günde maaştan maaşa olur. Şöyle bir bakarsın, ha fonda biraz düşüş var ya, biraz buraya atayım dersin, bir üç bin beş bin lira birikimin olur, yedek akçen olur, oradan atarsın. Fon dediğin şey yıllarca sürecek bir yatırım. Şimdi alınabilirdi. Gidip işte Apple'dan, Amazon'dan, işte Google'dan hisse senetleri de alınabilirdi. üç yüz dolar, dört yüz dolar, beş yüz dolarlık, yüz dolarlık hisse senetleri var. Tek bir lotu. Ya parçalı da alabiliyorsunuz ama bunu tek tek takip etmek zor olur. İş portföyün yabancı hisse senedi fonu, T M G fonundan ya da diğer bankaların yabancı hisse senedi fonundan alım yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi aldım üç ay sonra beş ay sonra çok güzel yerlere gitti, ben bunu satayım, güzel para kazanırım diye almayacaksınız. Fon işi dediğinizde şöyle bence en az üç yılı gözünüzden çıkartmanız lazım arkadaşlar. üç yıl boyunca soluksuz, aralıksız yüz lira, beş yüz lira, üç yüz lira, elli lira demeden biriktirmemiz lazım fon işinde. Umuyorum böyle yapıyorsunuzdur. Umuyorum fon, biraz da fon diyerek siz de ufaktan birikim yapmaya devam ediyorsunuzdur arkadaşlar. T M G İş Portföy Yabancı Hisse Senedi fonunu ben biriktirmeye başladım. Bakalım yıllarca sürecek. Haftada bir olmasa bile iki haftada bir, üç haftada bir, ayda bir sizlerle buradan da paylaşmak istiyorum. Arada sırada hafta sonları paylaşırız. Siz de biriktirin. Siz de bir B E S yapın kendinize. Kesinlikle bulunsun bir köşede. En ucuzundan ya. üç yüz lira, beş yüz lira, altı yüz lira, bin lira atın. Atın ya. Demeyin ya kesinti oluyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Damlaya damlaya orada büyüsün. üç yıl sonra, beş yıl sonra hiçbir şey olmasa bile yapmadım demeyeceksiniz. üç yıl sonra, beş yıl sonra bir şeyler olunca ben yaptım diyeceksiniz ya.
Şans eseri başladım, birinden duydum başladım diyeceksiniz. Bak ne güzel oldu diyeceksiniz. Bir gün gelecek belki bir ev alırken size lazım olacak. Bir hayalinizi gerçekleştirirken lazım olacak. Bir çocuğunuzun ne bileyim bir yabancı okul için, masrafı için, yurt dışı için lazım olacak. Üniversite masraflarına lazım olacak. Gün gelecek belki hayalini kurduğunuz o köy evinizi almanıza, yazlığınızı almanıza yardımcı olacak. Gün gelecek Allah göstermesin bir sağlık sorununuz da size yardımcı olacak. Yani ne olacağı, karşınıza ne çıkacağı hiç belli olmaz. O yüzden mutlaka hisse senediniz olsun, besiniz olsun, fonunuz olsun, altınınız olsun. Altın S bir çok güzel. Ya istiyorsanız yastığınızın altında dolarınız bile olsun. Ama yeter ki olsun, o birikim mantığıyla kafanızda birikim mantığını oluşturarak ya bulunsun bir köşede diyerek fuzuli masraflardan uzaklaşarak o fuzuli masraflarınızın birikimini öyle bir görürsünüz ki gün gelir gerçekten de dersiniz ya neden daha önce yapmamışım? Neden daha önce böyle ufak ufak şeyleri biriktirip de bir hisse senedi, bir fon yapmamışım? Şu sıralar borsamız büyük darbe yiyor. Büyük dayak yiyor. Ama bunların geri dönüşü olacak. Borsamız gün gelecek. Bugünler hani bu fiyatlar daha doğrusu mumla aranacak. O gün geldiğinde ya iyi ki duymuşum, görmüşüm, birilerinden örnek almışım ya da ne bileyim inat etmişim. İnat etmek de önemli. Bakın beş yüz küsür gündür sigarayı bıraktık. Sigara parasıyla biriktiriyoruz. Zarardayız ya, zarardayız. Sigara paramız çarçur oldu. Niye? Hisse senedi aldık. on bin küsür lira zarardayız. Sigara paramız çarçur oldu bakın. Sigara paramız çarçur oldu. Lafı ne kadar kötü bir şey değil mi? Sağlığımız geldi yerine. Varsın gitsin o sigara parası. Gün gelir o sigara paraları artıya da geçer. Çok güzel kar da bırakır. İnşallah tabii ki. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.